Merhaba. Bugün ben sizlere C Sharp'ta bir IP kameradan nasıl görüntü alınacağını göstereceğim. Yeni bir proje oluşturup bir picture box içerisine bu görüntüyü alıp göstereceğiz. Öncelikle uygulamamızın nereden seçeceğimizi falan hızlıca göstereyim. Basit bir C Sharp Windows ve Form Application yapacağız. Burada herhangi bir isim verebilirsiniz. Ben bir tane IP kameradan görüntüyü alıp göstereceğim için çok basit bir isim verdim. Form yapımız geldi. Form yapımızda basit bir şey göstereceğimiz için sadece bir picture box ve buton alacağız. Onları da hızlıca alayım. Benim yaptığım gibi ayarlayabilirsiniz ayarlarını. Yani çok bir önemi yok ama picture box'ımın, yani alacağım görüntünün boyutuna göre ben bunu şu an seçiyorum. Hem bu sayede biraz daha düzgün bir görüntü görüp hem de büyük bir alanda bunu yapmayı hedefliyorum. Butonuma basit bir isim verdim. Butonun ismi buton 1 olarak kalacak. Siz isterseniz kendi uygulamanız için farklı bir şey yapabilirsiniz. Form tarafına geldiğimiz zaman yazacağımız kodu biraz daha evrensel olması için farklı bir fonksiyon olarak yazacağım. İsterseniz butonunu, isterseniz farklı bir timer yapısında veya farklı bir yerde kullanmanız için bu şekilde yapmayı ben uygun görüyorum. Burada özellikle HTTP ve farklı request'leri kullanmak için bu sistem komponentlerini yüklemeniz lazım. I/O çok gerekli değil ama net ve web'i yüklemeniz kritik. Çünkü kullanacağımız fonksiyonlar bunların içinde yer alıyor. Öncelikle source'umuzu oluşturalım.
Buraya kullandığınız IP kameranın kendi veya başka bir yerdeki adresini girmeniz lazım. Aslında buraya IP kameradan görüntü almak için sadece IP yetmiyor. Genelde IP kameraların bir de şöyle uzantılı bir yapısı oluyor. Bu nedenle ben bu şekilde tanımladım. Daha sonra görüntüyü alacağım buffer'ımı ayarlayacağım. Ben görüntümü şu anlık yaklaşık olarak bu olduğu için böyle ayarlıyorum. Buffer'ı yüksek seçebilirsiniz. Bir sıkıntı yok yüksek seçmenizde. Bütün görüntüyü buffer alacağımız için read'i kullanmayacağım ama ben şimdi tanımlayayım. Belki kullanabilirim. Esas olayın yapıldığı yere geldik. HTTP web request bizim kullanacağımız esas komponent. Bunu da şimdilik rec diye ben tanımlıyorum. Siz kendiniz için farklı bir şeyler de tanımlayabilirsiniz. Request'imizi source URL'imiz üzerinden oluşturuyoruz. Ve bu şekilde bir request oluşturuyoruz ilk başta. Sonra bu request create ettikten sonra web üzerinden response almamız lazım. Response komponentimiz de tamamen request'imizin bir response'u gibi çalışması lazım. Alacağımız görüntüyü stream data olarak alacağız. Bu stream datayı da get response stream üzerinden alıyoruz.
Stream datayı almak için öncelikle bu buffer'a geliyor ve buffer'da doluyor. Sonra bu buffer'ı bizim aktarmamız lazım. Buffer'ı aktarmak için şu şekilde bir while yapısı kullanıyorum. Normal direkt stream'den bütün buffer'ı read yapıp total'den hepsini alıyorum. Ve bu şekilde kullanmış oluyorum. Bütün bilgi burada total değişkenine geliyor. Daha sonra bitmap olarak görüntüyü oluşturacağım. Burada tamamen memory stream olduğu için, memory'de kayıtlı kaldığı için bu buffer'dan değeri alıp kullanmasını sağlıyorum. Bu şekilde bitmap datası oluşmuş oldu artık. Bu BMP değişkeni bir görüntü olup drawing sistemin drawing komponenti gibi çalıştığı için herhangi bir yere ben bunu yazabilirim artık. Bu şekilde artık tamamlamış olduk uygulamamızı. Görüntümüzü aldık, kaydettik ve bir picture box üzerine koyduk. Bu bir get frame fonksiyonu ve get frame bunun üzerinden çağrılmış oldu. Şu şekilde bir uygulamam var artık ve get frame deyince direkt görüntüyü ne kadar çekersem artık alabiliyorum.